Herkese merhaba arkadaşlar. Bu da arkadaşlar mobil oyundan serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar üvey anne adlı oyun oynayacağız. 20 yaşındayken üvey annem deliye döndü ve babamın bütün... Tamam geç abi. Gıcık mısın? Evet, başladık. Oyunun mantığı arkadaşlar böyle sarı sarı çimen bir şey var. Ben de ama ne yapacağım bilmiyorum. Yani oyuna evde bir kutu var. Ah, çaydanlık var. Bu da kutuyla al şunu, makası al. Makası alsana oğlum. Makası katır kutur üvey anneyi keseceğim artık. Dayanamıyorum. Çaydanlık makası. Ben niye böyle insan gibi yürüyeyim ya? Yükleniyor. Direkt buradan giriş yapalım.
Hey, come here! I gotcha!
Bir daha vur, bir daha. Pislik. Akşam mobil oyundan sonra bize kadar. Bye bye. Bye bye.